Alo.
Alo Mustafa. Nerelerdesin?
Ne oldu?
Gece gelmedin. Aramamışsın da.
Fırsat olmadı.
İşte misin?
Evet, birkaç gün daha gelmeyeceğim.
Öyle mi?
Şehir dışındayım. İşim uzun sürecek.
Anladım.
O işi hallettin mi?
Daha değil.
Ne bekliyorsun ki? Ben sana istemediğimi söyledim.
Keşke düşünmek için biraz daha zaman verseydin kendine.
Düşünecek bir şey yok. Lafını bile etme artık. Çocuk mocuk istemiyorum ben. Hallet bir an önce.
Ya, yalnız gitmek istemiyorum. Bari sen dönene kadar bekleyeyim.
Zaman geçirme Asu. Döndüğümde bu iş bitmiş olsun.
Tamam Mustafa.
Sen benim felaketimden kaçarken o bana sahip çıktı. Ne kadar aşağılık bir adam olursa olsun yaptığının bedelini ödemeyi göze aldı. Senin gibi kaçıp gitmedi. Rezilliğiyle yüzleşme cesaretini gösterdi.
Fatmagül.
Bak şu kadar değerin yok benim için. Şimdi defol git karşımdan. Daha fazla küçülme.
Fatmagül düşmanın değil Mustafa.
Hadi öldür beni. Hadi öldür. Sen onu terk ettin. Ama ben evlendim. Fatmagül'ü seviyorum. Hadi öldür beni. Ama sana yalvarıyorum. Ona bir zarar vermeyeceksin.
Eğer yine yakalarını sıyırırlarsa, adaletin elinden kurtulurlarsa sen ver cezalarını. Sen ver ki bir daha kimsenin hayatını mahvetmesinler. Kimsenin canını yakmasınlar.